Herkese selamlar arkadaşlar. YKS başvurusunu nasıl yapacağınızı size anlatacağım bugün. Öncelikle burada kimlik fotoğrafınız yoksa kimliğinizde farklı işlemler yapmanız gerekiyor. Bunu açıklamaya bıraktığım linkten kılavuza bakarak yapabilirsiniz. İlk başta E-Devlet sitesine giriş yapıyoruz. Buradan uygulamaya git diyoruz. Sonra onay vereceğiz. Daha sonra E-Devlet ile kayıt ol tuşuna tıklıyoruz. Sizden HES kodu isteyecek. HES kodunuzu girmeniz lazım ve süresiz alın HES kodunuzu, yoksa sıkıntı çıkartabilir. Hemen soldan girebiliyorsunuz. Yazıp yeni kayıt tuşuna tıklayın. Hemen sol taraftan 2021 YKS'ye tıklayınız. Burada kimlik bilgileriniz gelecek. Bunların doğru olup olmadığını teyit edin. Daha sonra adres ve iletişimden bilgilerinizi teyit edip telefonunuzu ve e-postanızı girin. Burada ise zaten çok bir seçeneğiniz yok. Büyük ihtimal sizde bir tane yer gözükecek. En kritik kısım bu. Öğrenim durumunu ve kodunu seçeceksiniz. Öğrenim durumunu bir farklılığınız yoksa son sınıfta okumaktayım olarak işaretleyin. Sınav merkezlerini seçin. Ama sınav merkezinde ikinci tercihi boş bırakmamalısınız. %90 ihtimalle sizi birinci tercihinize yönlendirecektir. Ama ne olur ne olmaz diye de ikinci tercihinizi sınava girebileceğiniz bir adreste belirleyin. Ki Çankırı'da yaşıyorsanız bu Ankara olacaktır büyük ihtimal. Yine kritik yerlerden bir tanesi TYT'deki o 5 sorunun hangisi kısımdan çözeceğiniz. Eğer farklı bir durumunuz yoksa bunu da zorunlu din kültür dersini aldım olarak işaretleyin. Yabancı dil seçimini sadece yabancı dil sınavına girecekseniz yapın. Yoksa boş bırakın. Şehit ve gazi yakınlık durumu var. Burada zaten ne yapmanız gerektiğiniz yazıyor. Eğer böyle bir durumunuz var ise profilinizden bunları ayarlayın. Oturum seçimi TYT ve AYT seçiyoruz tabii ki. İstiyorsanız YDT'yi de seçebilirsiniz. Daha sonrasında burada bir ön izleme ekranı gelecek. Sizin bilgilerinizin tamamını önüne koyacak bir ekran. Bu butona tıkladığınız anda herhangi bir sıkıntı varsa size zaten söyleyecek. Boş bıraktığınız ya da eksik bıraktığınız bir yer. Sonrasında ön izleme ekranında bilgilerinizi bir kontrol edin. En sonunda ise onayla butonuna tıklayın. Onayla butonuna tıklamazsanız başvurunuz kabul edilmez. Msü başvuruları da birebir aynı şekilde. Hatta bir tanesini yaptığınız zaman diğer sınavında doldurduğunuz bilgiler aktarılıyor otomatik olarak. Hani adres bilginiz, iletişim vesaire. O yüzden orasını anlatmayacağım. Eğer bir sıkıntı olduğunu düşünüyorsanız başvurularıma gidin, sınava tıklayın. Oradan bilgilerinizi değiştirebilirsiniz. Evet, bu kadardı. YKS'ye başvurmuş oldunuz. Herkese başarılar, iyi günler.